Güneşi, yükseleni, ayı aslan olanlar. Bu hafta gökyüzü özellikle kariyer ve gelecekle ilgili planlarınız üzerinden sizi güzel bir şekilde etkileyecek. Bu hafta yaşanacak 20 Kasım yeni ayı ve ertesi gün kesinleşen Güneş-Uranüs karşıtlığı kariyer alanınızda beklenmedik gelişmeleri tetikliyor. İşte ani bitişler, iş sektör değişikliği ya da uzun zamandır aklınızda olan kendi yoluma gitmeliyim hissi bu hafta görünür hale gelebilir. Bu etkiler dışarıdan bakıldığında birdenbire görünebilir ama gökyüzü aslan burçlarına diyor ki bu işaretlerin temeli Mayıs-Haziran dönemlerinde zaten atılmıştı. O dönemde sallanan ama düşmeyen konular şimdi tamamlanabilir. Gökyüzü ayrıca size diyor ki önümüzdeki 1,5-2 ay kariyer alanınızda aslanların gökyüzü çok hareketli olacak. Kendinizi çok güvende hissedip bir şey olmaz demeyin. Bir an değişim kapıda olabilir ama unutmayın, bir bitiş yaşarsanız bu yeni bir başlangıç kapısı olacak. Miadı dolan bir kapı kapanıyorsa evren yeni rızıklar gönderiyor size. 20 Kasım yeni ayımızda büyük su üçgeni gerçekleşiyor. Güneş, Ay 27 derecede Akrep'te, Satürn 29 derecede Balık'ta, Jüpiter retro 21 derecede Yengeç'te oluyor aslanlar için. Bu üçgenin etkisi aslanların iç dünyasını bastırdığı duyguları ve geçmiş kırgınlıklarını yüzeye çıkarabilir. Buna ek olarak Güneş 27 derece Akrep'te, Uranüs 27 derecede Boğa karşıtlığı. Yani aile, ev, köklerle ilgili bastırdığınız konular aniden gündeme gelebilir. Güneş 27 derecede Akrep, Neptün 29 derecede Balık üçgeni. Yani gizlenen şeylerin açığa çıkması, sezgisel farkındalık ve geçmişle yüzleşme enerjisini tetikler. Aslanlar bu hafta sıkça şu hissi yaşayabilir. Burası bana dar geliyor. Bu iş yeriniz olabilir, aile ortamı olabilir, bulunduğunuz yaşam düzeni olabilir. Para, eş, partner konularını ele alırsak Satürn-Neptün kavuşumu 29 derecede balık su üçgeni içinde yer alırken aslanları özellikle eşin borçları, partnerin işi, ortak finansal durumlar gibi alanlarda etkileyebilir. Ben kendi hayatımla uğraşırken bir de bunun yükü beni yoruyor da diyebilirsiniz. Gökyüzü burada size şunu söylüyor. Artık sınır koyun, kendinizi geri çekin. Benden bu kadar demek gerekebilir. Sonuç olarak bu hafta Aslan Burcu için şunu söyleyebilirim. Kariyerde köklü değişimler, ev, aile ile ilgili böyle geçmiş konuların gündeme gelmesi, eş, partner kaynaklı para yüklerinde bir sıkışma, yer değiştirme, alan değiştirme ihtiyacı isteği, içsel yüzleşme ve duygusal farkındalık şeklinde güçlü etkileri var. Ama en önemlisi Aslan burçları, her kapanan kapı sizi daha doğru bir yola yönlendirmek için kapanıyor. Bence keyfiniz, neşeniz yüksek olsun.